Yaz oyunda hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Granny iki oynayacağız. Üç kez oynadım, bitiremedim ama. Lan. Ne oldu sen? Granny gir. Bitiremeyiz çünkü. Bu dede biraz çok doğrusu da uyuyor falan. Granny otorite doğrusu o yüzden dede zaten mal gibi uyuyordu. Hatırladığım mıydı kadar botta kaçacağız. Altta bot var hadi. Bir yerde onu yapacağız. Aslında üç kez oynadım da kötü oldu ya, bitiremedim. Ama sizlerle bitireceğiz şimdi. Bu dördüncü oynamam. Çünkü sizlerle oynamak bana zevk geliyor. Wrench. Ay wrench mavi diye miydi amına? Aa, saatte vermişler. Saatte bu. Polis saatte. Saatte sonra. Kural var. Ben neyse ondan bilmiyorum. Atıyor wrench. E, ve kuralvar. Kuralvar da şey açıyordur ya. İnsanlar ne olduğunu bilmiyorum ama ne olduğunu koyduğumuzu, ay neye konduğumuzu bilmiyorum ama bir şey yaparken biliyoruz. Hmm. Ne yapacağız burada? Dur. Dur, dur şimdi. Onun geçti gibi. Onun böyle mi diyorsa değil miydi ya, hatırlamadım. Hep bana virüs mü çıkıyordu yoksa çıkmıyor mu anlamadım. Attı abicim. Abi iki metreden atladın ya. yüz metreden atladın sanki. Bu ne ya? Oradan atlıyorum. Burada ne var? Aa, Spark Block. Tam bunu aslında ne olduğunu biliyorum. Ne taktığımızı. Tek bunun neye taktığımızı biliyorum. Bota. Bot da burada maalesef. Ananı bileyim, ahtapota bak. Amına koyacağım ahtapotu. Ne yapıyor bu? Eee bu robot e, Strength yani katman gibisi. Sonra patlukeyi bulacağız. Ee, o tarafta daha çok şey vardı. Yani, eğer yedi yüz bin like gelirse Grab ve Granny'yi böyle sokacağım, öldüreceğim. Ben intikam alacağım. Birkaç saatte oynaması boku yedik. Ay boku yedik diyorum, boku yedim. O da beni öldürüyor hep çünkü. Ya bakın altta bu sonu yok. Ve bir şeylerde öldüren yok. Mart, Martin al götünü sok, ne yapayım ben.
Ses kadar olayım. Tamam. Glass voice oldu. Ya biz niye orada oturuyoruz ki o tarafta hep? Tuvalet at şunu. Ananı satıyor, tabut üstü. Bu da hepsi çıkıyordu ha. Master Key çıkıyordu. Bunların yavrusu nerede? üç I Q yavrusu. Bunların beyni olmayan yavrusu nerede? Ya bunların yavrusu aslında. Helikopter mi? Ben helikopter hiç görmedim. Helikopter mi? Ama ben burada kaçacağız sadece. Helikopterin kaçarken düşüyorduk diye hatırlıyorum. Kaçmıştım ben diye hatırlıyorum ya. Kaçmıştım mı kaçmazdım mı? Aman kaçlarsa kaçtık. Yaratığı öldürme, öldüremiyorlar. Herhalde yaratığı öldüren şey oluyordu. Sen buraya bir gel. Birinci alayım. Hadi ben, ben yaratığı bir kez öldürmüş müydüm? Üç kez güzel oldu yani posteri ölmem. Benim fotoğrafım çıkıyordu herhalde ya. Oyun bana göre hep bir de yapılmış gibi. Bana mı benziyor? Sen de mi oynaması o mu çıkıyordu ya? Benim fotoğrafım da çıkıyordu orada. İkisi birden çıkıyordu hadi ya. Grabba ayağı. Tamam, bunların ne takacağını biliyorum en azından. Tak. What the hell? Nerede? Şimdi şunu al bir. Al. Heh. Nerede kuçu kuçu? Anası kim? Gel. Şunu bir sen bir al. On yok, benim fotoğrafım çıkmıyor. Senin de çıkıyor. Lan ne yaptı? Oğlum mermiye ne yaptı bu? Arkadaş mermi gitti, yemedim. Sen nerede mermi? Oğlum mermi yok gerçekten. Scotty. Oğlum mermi yaptı bu. Helikopter ikiyi bulduk. Ne yaptı acaba ya? Aa böyle yaratayım ben. Kim ya? Mal yaratık, aptal yaratık ya. Hiç sevmiyorum ya böyle şeyleri. Ben bu kadar buradan nasıl satayım? Nerede bulayım ben senin mama ya? Böyle işte ben tam...
Ya bu ne? Dur hindi al götüne soktu onu. Ne yapayım ben? Bak yüzüm olsun bir yerde yoksa kırarım buraya. Enderwing. Weapon key al şuradan ya. Al şuraya ya. Weapon key yazının ne olduğunu biliyorum. Benim bir fotoğrafla alacağım. Nerede? Weapon key'in yeri ya. Ben videoyu durdurup gidiyorum. Tamam arkadaşlar, başlattım geri. Ben dur nasıl da unuttum bunu. Asancak. Hemen bitmedi daha. Bu da sonsuz mavi var. Tam şöyle vuramadım. Ah! Vuracağım. Şunu alsam mavi. Çıkacak. Merhaba. Aa! Aa! Lan ver ver. Yansın. Ama mermim bitti mi? Oldu ya. Hadi be. Şurada iki tane mavi vardı. İnşallah hadi bize de. Sağ ver bunlar bize. Hı. Tamam, bu hayatı setleneceğimi anladım. Kaybı. <laughs> Glass Voice olsa anladım ben. Çünkü bir kez oynamadım Glass Voice oldu ama Patrick de burada. Tamam, iyi. İyi sayılır. Hep. Biraz biz böyle gide gide öleceğiz herhalde, ne? Arkadaşlar bu arada şey bakacaktım. Buraya ne lazımdı? Safe key. He. Neyse, safe key'i ben nerede olduğunu bilmiyorum. Çok pek. O da Gasunity mi vardı? Patluk. Neyin üçüncüsü mü vardı öyle diyor. Patluk'un üçüncüsü mü var acaba ya? Bir de o da Patluk'ya var diyorlar. Hadi bir şeyler tırmandık. Ben yapıp geliyorum şeyler. Arkadaşlar oyun bitiyor. Az kaldı. Gasuniti'yi de buldum. Safe key o Slenderman yavrusu o da.
Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı abi hadi. Az hızlı ne? Yavaşım be. Ben gelip geliyorum ya, bu ne? Tamam arkadaşlar, başlattım. Başlattım. Şimdi gidiyoruz. Oyun bitti. Botke'yi de aldım. Şimdi gasolinteyi doldurayım. Gidiyoruz buradan. Star dediğimiz zaman gidiyoruz. Hadi doldur gasolinteyi da. Lan seni he. Dın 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 dın. Aldı aldı. Al şuraya. Tamam, attım iki soru, ben geleceğim. İntikam alacağım buradan birisine. Yemin ederim. O da son şeyimde bakalım kaçabileceğiz mi yine. Saçma olacak bence bu. Patlayacak mı? Şöyle az daha beyaz. Yok. Bir bak olmadı. O zaman biz gidelim. Tıp çıp tıp çıp. O ben konuşursa kadar o saat üç iki olmuş. Hadi gidiyoruz, hazır ol. Gidiyoruz. Kurtulduk. Zaten kimse yok orada oğlum. Ne oluyor merak ettim. Aklbot sen bir şey. Bak gözü var orada bakın. Nasıl gözü vardı. Ben nasıl görmedi anlamadım. Denizin altında uyuyor sanki, buna bir de sanki dalga geçiyor kaşıyabilecek diye.
Guys, I'm literally waiting here in line.
Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
A Tralalero spawned.
Bir D M'le açın. Bay bay.
Oh my gosh, fifty thousand.
Yorum da yapın. Bay bay.